Aydın'da Akvaryum Deniz Ürünleri'nin ikinci şubesi kalabalık bir katılımla açıldı. Efeler Balık Hali'nde bulunan işletmenin açılış törenine Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, İstanbul Vali Yardımcısı Mustafa Ayhan, Efeler Kaymakamı İzzettin Sevgili, Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken, Esnaf Odası Başkanı Selahattin Çetindoğan, kurum müdürleri, banka müdürleri ve Mahsur ailesinin yakınları katıldı. Açılışta konuşma yapan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, işletmenin Aydın halkına hayırlı olmasını diledi.
Sayın Vali Yardımcım, çok değerli kaymakamım, çok değerli il müdürlerimiz, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, oda başkanlarımız, değerli Aydınlılar. Ali Bey nerede?
Buradayım Sayın Başkanım.
Gel.
Başkanım şunu alabilir miyiz?
Ali kardeşimizin ikinci şubesi. Şimdiden hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Ve gerçekten kendisini tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok lezzetli e, yemekleri, balıkları, ürünleri ve Ali kardeşimiz Büyükşehir Belediyesi olarak bize her zaman destek olmuştur. Bu yerin yapılmasında da toplu halde bir balık çarşısının yapılması için ön ayak olmuştur. Ben şimdiden hayırlı, uğurlu, Allah'tan bol kazançlı hayırlı işler diliyorum.
Yapılan duanın ardından açılış kurdelasını İstanbul Vali Yardımcısı Mustafa Ayhan, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Efeler Kaymakamı İzzettin Sevgili, Esnaf Odası Başkanı Selahattin Çetindoğan ve işletmeci Ali Mahsur birlikte kestiler. İşletme sahibi Ali Mahsur günlük ve taze ürünleri müşterilerine sunmaya devam edeceklerini söyledi.
Olarak ikinci şubem, restorandan beraber üç, farklı iş yerlerim var, dördüncü, beşinci şubem bu. Allah bize bunu da nasip etti. Şükürler olsun.
Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın diyelim.
Amin ya Rabbi. Güzel bir Aydın'a bir hizmet amaçlı.
Burada e, her kendi pişir kendinde olacak mı yoksa sadece şey mi?
Burada hepsi var. Pişirme, yeme, evlere servis, her şey var burada yani. Yok yok diye bir şey yok.
Aydın'da balık bizden sorulur diyorsun.
Aydın balık evet bizden değil de şimdi biz ticaret olarak yani ticaretini yapmaya çalışıyoruz bu Aydın'ın.
Ben sizi tanıyabilir miyim?
Benim e, ismim, asas gerçek ismim Ramazan Mansur. Aydın Manavlar Odası Başkanlığı'nı yaptım yıllarca. Esnaf ve Sanatkarların seksen dokuz Odanın Tüm İşyerleri Denetleme Kurulu Başkanlığı'nı yaptım. Aydın Spor'un altyapısında üç dönem başkanlık yaptım. E benim en şey mesleğim de ana mesleğim balıkçılık yani zaten. Balık üzerine de balık mesleğini devam ediyorum şu anda.
Güzel.
Allah bana nasip ederse seneye bir şube daha açmayı düşünüyorum.
Yani bir yerim daha var, onu da açmayı düşünüyorum.
İnşallah. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın diyelim.
İnşallah. Yani tekel balık devam edecek. Herkes yesin. Aydın'da bütün herkes balık yesin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ucuz ve hesaplı. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.